Bayramda varsa alır mısın bakalım işte.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni T-Rex kutu açılımı yapıyoruz. Bir de babam var. Hello. Bir de pizza ablam.
Aşkım.
Kayan uyuyor. Bir de duman var. Bakın şimdi. Şuradan şöyle yapınca ağzını açıyor. Şöyle kuyruğundan tutunca
Ya bırak çocuk açılmıyor ya.
bir de şurada D N A'sı var. Evet. Bir de baba, bunu çıkartacaktık bundan değil mi?
Evet oğlum.
O zaman şey getir çıkartalım.
Bakalım oğlum.
Öyle çıkartılmıyor ki.
Tamam oğlum, bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Makas lazım. Şöyle şuradan tutunca bir de ağzını açıyor. Şunu basınca ses çıkartıyor. Küküyor. Bir de arkası var. Şöyle. Tyrannosaurus. Isır yazıyor şurada. Şurada ne olduğu yazıyor. Şurada yakala, çiğne, yut.
Ha, sen açılımını devam et.
Yalnız daha da açacağız ha.
Bakayım.
Ay bir de buradan böyle atma, açmamız gerek.
Allah Allah.
Evet, ayakları açık değil.
Hı.
Aç sen orada. Orada birkaç tane daha plastik var. Onları da şey yapmamız gerek baba.
Hı.
İşte gerçek bir T-Rex, en yeni çıkan filmden. Bunları diyordum.
Yani bin yedi yüz lira. Sonra. Dur bakayım oğlum.
Şu da var.
Şu kadar minnacık oyuncak mı?
E manyaklar. Bir de ben ishal oldum. Şundan da var.
Ne var? Vida var bunun altında oğlum. Bunu açmadık ya.
Bak. Vida mı? Açamayız mı?
Açarız. Ha?
He. Tamam.
Garantisi var ha.
Garanti derken? Baba garanti derken?
Aa oğlum garantisi var.
Aha bunu diyorum. Şimdi, şimdi ben şunlara bir bakayım. Ondan sonra. Bir de baba sen şuradan bir tut. Tut ama sıkıcı. Şöyle kafasını sallıyor kuyruğu tutunca.
Ne yapayım dur. Otur çek.
Bak. Çok hızlı yapmalı.
Tamam.
Heh.
Elindeki var ya sesi de şey.
Daha çalma, doğru söylüyor. Kararını biz saat verdik ona kadar uyuyacak diye. Bunu çalarsa şimdi dokuz buçukta falan kalkar. Kaybederim.
İşte. Gerçek ayak. Bunu ayağını çevirmişler. <laughs> Neyse.
Peki İdil'in üzerinde iddiaya girelim mi? İdil'e sar bak. <laughs> İdil uyuyor.
Hadi bakalım.
Bir on ikiye kadar
Ben, ben dedim dokuz buçukta kalkar. <laughs>
Mustafa abi ya hiç güzel.
He?
Yani İdil için hemen yersen kazanırsın. Doğru.
Şimdi ben şunu yere koyayım, biraz oynayacağım.
Tutabilir bir saate.
Anam.
Hadi şimdi çal ya.
Ee, kendi kendine yürüyor mu bu?
Şöyle. Yok, yürümüyor. Uzaktan kumandalı değil.
Bunun daha ucuz uzaktan kumandalı vardı, almadı onu. Bundan aldı.
Ben onu mu aldım?